Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni kanalımın ilk videosundayız. Bugün sizlere Minecraft'ta e, hileli, ya dünyanızı güzelleştirecek yapıların nasıl yapılacağını göstereceğim. Arkamda birkaç örneği var. Hadi şimdi geçeyim. E, mesela bu kazan. Böyle daha hoş dursun. İçinde su var. E, bunu yanlış koymuşuz. Bu böyle olması lazım. Yok, bunu doğru koymuşuz, pardon, bu yanlış olmuş. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Sandığımızda eşyalarımız var. Hemen envantere aldım. Şimdi ilk önce buraya ve buraya bir tane e, kabı, cobblestone basamağı, sonra buraya bir kamp ateşi. Sonra ilk önce bunu buraya koyup sonra bunu böyle yapıp ardından böyle böyle direkt yapıp kamp ateşini ortaya koyarsanız daha basit olur. E buralara ikişer tane ladin çit. Yani sizin hangisi hoşunuza gidiyorsa ladin olmayabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. Ee, sonra buralara şu ladin tuzak kapısı. Ve ortaya da bir tane ladin basamak. Allah, yanlışlıkla kırdım. Onu da düzelteyim. Sonra e, buraya bir zincir. Sonra buraya bir kazan. Ve tabii ki dilerseniz içine lav koyabilirsiniz ama ben daha su daha çok güzel duruyordu yani. O yüzden suyu seçtim. Ee, şimdi geldik ametist e, fenere. Normalde ametist fener yapılmıyor biliyorsunuz ki. Bunun içinse ben küçük bir örneğini göstereceğim size eşyalarımız gelmeden. Buraya bir tane yapalım. üç, dört, dört, bir, beşe beş mi olur? Aynısından yapayım işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza dokuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu kırabilirim artık, içinde hiçbir şey yok. sekize sekizlik olacak, pardon. Bir dışındaki amatist tabakayı da saydım ben. iki, üç, dört, beş, sekiz. Şimdi buraları güzel yerleştirmem lazım. Böyle üst üste zaten çıkıyoruz geri kalanında.
Fener yapmayı biliyorsunuzdur. Normal fener yapıyoruz. İlk önce. Burada siz istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Ben bu bloktan yapmayı tercih ettim. Şimdi burada da dörtlü bir fener olsun. Oluyor mu? Yok, bir şey eksik yaptık. Bir dakika. Evet, gerçekten dokuza dokuzlukmuş. Şuraları hemen düzeltelim. Buraya koyduk fenerimizi. Şimdi bunu ametistle kaplayacağız. Ben ilk önce ışığa renk vermek için renkli camımı kullanıyorum. Sonra da ametist bloğuyla etrafını böyle kapatacağız. Bu arada ben büyük bir şey yaptım da sizin bu kadar büyük bir fener yapmanıza gerek yok. Yani küçük yapı yaparsanız da olur. Normal fener boyutlarından yani istediğiniz blokta yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız gücü daha çok artıyor. Biliyorsunuzdur ki. <clears throat> Şimdi bakın onda mesela ortada böyle bir şey yok. Eğer isterseniz ki bu diyelim yani çok dışarıda durdu cam. Bunu kırıp şöyle içine yaparsınız, gene olur. Şimdi yeni bir hilemizde burada mavi magma blokları var. Yani aslında magma bloğu değil ama magma bloğu gibi duruyor. Magma bloğunu size göstereyim. Mesela benzerlikleri var. O yüzden mavi magma bloğu diyorum yani. Şunu. Bunun yapılışı çok, çok basit. Elmasları kafanıza göre koyuyorsunuz. Mesela ben şöyle bir desen oluşturdum. Üzerinde sculk damar koyuyorsunuz. Bu kadar ve bitti. Yani bununla başka bir şey yapmanıza gerek yok. Burada ise bir e, şey var. Tüfek var. Top var yani. Bunun eşyaları ise bunlar. dört adet meşe tuzak kapısı, bir ladin tuzak kapısı, dört tane bas ladin basamak, cilalı kayrak taşı ve cilalı kayrak taşı duvarı. İlk öncelikle bunları böyle yapıyoruz. Bu arada time set yapalım.
İlk önce bunları böyle yerle, yere yerleştiriyoruz. Aralarında bir e, blokluk fark olacak. Bunları böyle yerleştirdikten sonra ladin basamakları şu bir, bir dakika. Yanlış olmuş. Şöyle yerleştiriyoruz. iki, üç, dört. Değil mi? Doğru mu? Bir dakika. bir, iki, üç. Yok üçmüş pardon. Ben fazladan koymuşum bir tanesini. Ee, sonra bunu buraya koyuyoruz. Ee, bu buraya, bu buraya, bu, bu buraya. Ve bu da buraya. Ve bu şekilde güzel bir Arsenal topumuz oluyor. Arsenal var mı aranızda? Mesela merak ettim. Ben de Arsenal'liyim bu arada. Bu, bu şekildeydi bu. İlk bu videomuz olduğu için çok fazla şey ekleyemedim. Ama sonraki videolarda daha güzel şeyler olacak. E, mod tanıtımları gibi bir sürü özel e, içerik olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bye bye.